Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili kovalar için Nisan ayına niyet ederek tarot okuması yapacağım. Bakalım Nisan ayında siz sevgili kovaları neler bekliyor? Kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak? Bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili kovalar için. Evet, Nisan ayına niyet ederek bir mesaj kartı çekelim. Bakalım kartlarımız sizler için nasıl bir mesaj verecek dedim ve kart kendine attı sevgili kovalar. Yapıcı bencillik. Başkalarıyla sevgi alışverişi ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğrenmelisin. Evet, tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Nisan ayında siz sevgili kovaları neler bekliyor? Özel danışmanlık ve e-kitabım için astroloji tabanlı tarot eğitimi e-kitabım için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz sevgili kovalar. Evet, iki kart geldi. Kupa kraliçesi ve kupa onlusu. Kılıçası, kupa dörtlüsü, asılan adam, değnek prensi, kader çarkı ve kule kartı. Sevgili kovalar, burada aile içerisinde bir kadınla, tarotta çok cinsiyete takılmamak gerekiyor ama bir kadın enerjisi daha çok hissiyatım doğrultusunda söyleyebilirim. Uzun zamandır bir küslük olabilir, karşı taraftan adım ya da adımlar geliyor olabilir ama siz çizginizi çekmişsiniz arkadaşlar, yıkmışsınız bazı şeyleri. Yani ya tamamen ilişkiyi koparmak ya da tamamen aranıza bir mesafe koymak ya da karşı tarafa böyle bir şeyleri söyleyerek ona tabiri caizse haddini bildirmek. Kişi burada asılan adam kartıyla beraber geçmişte size bazı şeyler yapmış olabilir. Yeni yeni uyanmaya başlamış olabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu kişinin gerçek yüzünü görmek, sizi manipüle etmeye çalışmış olabilir. Sizi kandırmaya çalışmış olabilir. Kupa Kraliçesi'nin gölge yönünden biri budur arkadaşlar. Böyle çok manipüle etme, böyle sürekli kurban psikolojisinde olmaktır. Gölge yönlerinden, anlamlarından bir tanesi. Yani kişi sürekli size böyle bir kurban psikolojisiyle yaklaşıyor olabilir. Yaklaşmış olabilir ama siz bu kişiler arasındaki mesafeyi tamamen kapatma kararı alacaksınız kule kartıyla beraber. Bakın kader çarkı bir şans, bir talih kartıdır. Ama negatif yönü, yani gölge yönü bir böyle artık talihsizliği de temsil eder.
Kılıcasıyla beraber aslında burada şunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Yani bu kişiyle aranızdaki iletişimi koparmak sizin için artık bir şans niteliğinde. Çünkü bu kişi sizin huzurunuzu bozuyor, enerjinizi sömürmüş arkadaşlar. Ve siz de dediğim gibi bazı şeylerde uyanmaya, gözünüz açılmaya başlamış. Kişinin gerçek yüzünü görmeye başlamışsınız. Ve söyleyecekleriniz de bu kişide büyük bir şok etkisi yaratacak. Çünkü sizden böyle bir konuşma beklemiyormuş bu kişi. Şöyle bir kart daha çekelim. Çok sabretmişsiniz ama artık yeter dediğiniz bir noktadasınız. Evet sevgili kovalar, sizlerle ilgili neyi bilmeliyiz? Neyi öğrenmeliyiz? Araba, değnek ası, değnek onlusu, ermiş kartı, değnek sekizlisi, kılıç onlusu, kupa kralı, iki kart geldi. Kupa prensi, büyücü kartı ve kupası. Sevgili kovalar, burada kalbinizi kıran, sizi üzen bir kişi var ama şu anda bir pişmanlık enerjisinde değnek onlusuyla beraber. Yanına gelen ermiş kartıyla yani bir şeyleri düşünmüş, muhakeme etmiş, öz eleştiri yapmış, size bir haksızlık yapmış bu kişi. Yani bu büyük bir enerjide bir durum değil. Evet, çok kırılmışsınız. Yani bu kişiye karşı böyle bir tavır almışsınız, bir çizgi çekmişsiniz. Ama böyle söylediği bazı sözlerden dolayı kırılmışsınız. Bakın büyücü kartı iletişim kartıdır. Yani aranızda bir iletişim neticesinde bir kırılma yaşamış olabilirsiniz. Değnek sekizlisiyle beraber ve üzerine gelen kupa asıyla beraber kişi size özür dilemek için bir adım atacak. Bakın yakın bir zaman içerisinde özellikle de sekizli vakitlere dikkat edin. Biraz isteksiz yaklaşabilirsiniz ama kupa kralı diyor ki hala bu kişiye karşı yoğun duygular içerisindesiniz. Sadece kalbinizi kırmış ve bunun pişmanlığı içerisinde size adım atacak. Aranızdaki bu soğukluk bitecek. Arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum size. Evet, bu durum bir dengeye gelecek. Ama burada şöyle siz de bir konuşma yapacaksınız. Uzun zamandır içinize biriktirdiğiniz her şeyi size dile getireceksiniz. Ve bu konuşma neticesinde araba kartıyla beraber siz bu kişiye arada böyle bir koşullandırma sunabilirsiniz. Yani bunu bir daha yapma, bunu bir daha söylemek gibi gibi. Kafanıza taktığınız, sizi kırmasına neden olan durumlarla ilgili bir şartlanma, koşullanma söz konusu burada. Peki kişi karşınızda olsa size ne söylemek ister? Burada bir pişmanlık enerjisi var. Sizi kırmış, sizi üzmüş. Bunu neden yapmış? Bakalım ne söylemek istiyor? Beni hala sevdiğini hissediyorum.
Seninle olmak için herkese savaşırım. Bir kart daha çekelim. Aramak istiyorum ama korkularım var. Yani dediğim gibi bu kişi biraz pişmanlık enerjisinde bir şeyleri düzeltmek istiyor ama neyi nasıl yapacağını bilmiyor. Ama bu dönemde bütün cesaretiyle, bakın büyücü kartı cesaret kartıdır, size adım atacak. Dediğim gibi bu durum bir dengeye gelecek ama siz karşı tarafa bazı şartlar, koşullar sunacaksınız. Yani aslında bu barışmayı bir nevi bir şartlandırmayla kabul edeceksiniz. Kupa üçlüsü, değnek şövalyesi, değnek ikilisi, güneş kartı, Azize kartı, tılsıması, kupa şövalyesi ve güç kartı. Sevgili kovalar, arkadaş ortamında ya da bulunduğunuz iş ortamında, yani aynı ortamda bulunduğunuz bir kişinin uzun zamandır size karşı duyguları ve bunu saklıyor. Bakın burada bir saklama enerjisi var. Yani kişi kendine yeterince güvenmemiş olabilir. Belki hayatınızda birisinin olduğunu düşünmüş olabilir ya da onu beğenmeyeceğinizi düşünmüş olabilir. Bu yüzden bir saklama, bekleme enerjisi içerisine girmiş. Ama bu dönemde bütün cesaretini toplayıp size o isteği artık somut bir adıma dönüştürecek. Kupa şövalyesiyle bir istek var ama tılsımasıyla beraber bu isteği artık somut bir adıma dönüştürecek. Güneş kartıyla beraber arkadaşlar bu kişinin üzerine büyük bir etki, güçlü bir etkiye sahipsiniz ve onun hayatında önemli bir yere sahipsiniz. Enerjinizi, hareketliliğinizi, neşenizi seviyor ve değnek şövalyesiyle beraber aranızda inanılmaz derece bir tutkunun, bir arzunun olduğunu görmekteyim. Yani bu kişi sizin de dikkatinizi çekiyor olabilir. Karşı taraftan bir adım da bekliyor olabilirsiniz. Güç kartıyla dediğim gibi kişi kendine artık güvenecek, size bir adım atacak, isteği somut bir adıma çevirecek. Güneş kartı arkadaşlar, şunu da söylemek istiyorum ki bu kişinin hayatının merkezindesiniz. Sizi izliyor, sizi gözetliyor ve bu dönemde de bir duygu açılımı, duygularını dile getirecek bir adım atacak size. Bu kişiyle aynı ortamdasınız arkadaşlar. Peki kişi karşınızda olsa size ne söylemek ister? Bakalım.
Beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum. Yani dediğim gibi bu sizin ortamınızdan bir kişi bir süredir kendini geri çekme enerjisi içerisine almış, bekleme enerjisi içerisine almış. Demek ki bunun temelinde belki de yani maddi olarak düşünmeyin sadece bunu arkadaşlar ama maddi ya da manevi sizi kendinden üstün görüyor olabilir. Bu yüzden böyle bir çekimserlik, bir özgüvensizlikten dolayı da bekliyor olmuş olabilir ama bu dönemde artık adım atacak Güneş kartıyla beraber. Peki siz ne hissediyorsunuz? Çünkü burada sanki bu kişinin hislerinden böyle farkındasınız ama bakalım. Elim kolum bağlı. Peki neden elim kolum bağlı? Düşünüyorum seni. Kafam karışık. Peki bunun nedeni ne? Geçmişten gelen ön yargılarım, korkularım, endişelerim. Yani geçmişte yaşadığınız tecrübeler, acı tecrübelerden dolayı yeni bir ilişkiye ön yargıyla başlıyor olabilir, bakıyor olabilirsiniz. Bu yüzden de karşı tarafın duygularını hissetmenize rağmen kafanız karışık olduğu için, korkularınız, endişeleriniz olduğu için sanki böyle hissetmiyorum, bilmiyorum gibi bir enerji de karşı tarafa yansıtmış olabilirsiniz. Bu da karşı tarafı bekleme enerjisini almış olabilir ya da bu nedenlerinden biri olmuş olabilir. 3 kart çekmek istiyorum genel enerjilere niyeten. Tılsım altılısı, Adalet kartı ve Kılıç Kralı. Evet sevgili kovalar. Beklediğiniz bir yerden bir para varsa bu para gelebilir. Eğer hukuksal bir süreç varsa bu süreç neticesinde bir nasibinizi, hakkınızı alabilirsiniz. Ama bu sanki burada bir soğukluk enerjisi var. Yani alıp alamayacağınıza dair kendi paranız veya bir hak arayışı da olabilir bu hukuksal bir süreçte. Burada biraz soğukluk enerjisi çalıştırıyorsunuz ama alacaksınız hakkınızı. Yani beklediğiniz para geliyor. Evet arkadaşlar, okumam bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.